Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Size bugün Mika saksıya ektiğim orkidemin son gelişmelerini göstereceğim. Şimdi ben bu orkidemi bir videosunu çektim. Toprağını değiştirmek durumunda kaldım. Orkidenin gövdesi tamamen devrilmiş durumdaydı ve orkidemin hava kökleri vardı. Bu hava kökleri dışarıdaydı. Dedim ki ben bunun hem saksısını değiştireyim, ayrı bir büyük boy saksıya alayım. Hem de işte e, toprağını değiştirmiş olurum. E, bitkinin toprağı da çok kötü olmuştu açıkçası. E, ve açıkçası yani elimde e, başka saksı yoktu. Sadece bu saksı vardı. Ve e, elimde kaliteli bir toprak da yoktu. E, hani normalde kaliteli bir toprak e, almayı tercih ederdim ama o anlık elimde bu vardı. Bitkiyi çok bekletmek durumunda kalmayacağım için e, bu toprağa ektim. Hani e, nasıl bir toprağa ekmek gerekiyor? Daha kalın yapılı, e, bu kadar böyle ince kabuklu değil de daha kalın yapılı bir toprağa ekebilirsiniz. İşte bu koko olabilir, ne bileyim kil bilyesi olabilir, İçine bir miktar yosun katabilirsiniz. Ben açıkçası bunu alelade bir şekilde yapmıştım. E, alelacele hani dikilen bir bitki oldu. E, çünkü bitkiyi çok bekletmek istemedim. E, şimdi e, şu orkidemi de göstereceğim. Dediğim gibi ben e, Mika saksıda başka bir orkideme daha bakıyordum ve bu orkidemin kökleri e, sağlıklıydı. Köklerinde hiçbir çürüme yoktu. Hani takipçilerimin çoğu şey dedi, hani Mika saksıya ekmeğin e, işte bitkinin sağlığı açısından çok iyi olmadığını birçok takipçim söyledi. Açıkçası ben hani e, burada baktığımdan dolayı, bir zararını görmediğimden dolayı Mika saksıya aldım ben. E, bu bitki e, sağlıklı bir şekilde gelişimine devam ediyordu. Tabii her bitki için aynı şeyi söyleyemeyiz, her orkide için. Bazı orkideler tabii ki çok daha çabuk tepki gösterebiliyorlar. Çabuk hastalanabiliyorlar. Yani kökleri sağlıklı olmayınca mesela bu saksıda yaşayamayan bitkiler, yani orkideler de olabilir. Ama bu orkide gördüğünüz gibi sağlıklı. Yani şurada bayağı bir kökü var, hatta şu an tam net bir şekilde gösteremiyorum ama sağlıklı bir şekilde gelişimine devam ediyor. Bayağı da hava kökleri falan da mevcut bu bitkinin. Şimdi ben buna güvenerekten bu bitkimi de Mika saksıya aldım açıkçası. Şimdi gelişimlerini göstereceğim. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Yeni kökler aktifleşti. Yani yeni kökler patlatmış durumda. Şunu şöyle bir çekeyim şuradan, daha net bir şekilde göstereceğim şimdi. Şurada da var yeni bir kökü mesela. Yani köklerini aktifleştirmiş durumda. Şurada var, bakın. Şurada var, görüyorsunuz. Ee, bakın şurada e, kökleri patlamış durumda. Yani bu çalışkan da bir bitki açıkçası. Ee, şimdi size göstereceğim. Bakın yeni de bir dalı geliyor. Şöyle.
Görüyorsunuz ve şuradan eski dalından da bir tane yan dalı var. Yani gelişimi gayet güzel aslında. Hiçbir sıkıntısı yok şu an bitkimin. Yani dediğim gibi ben başka bir bitkiyi almış olsam belki bu şekilde gelişmeyecekti. Belki gelişimi duracaktı. Bunu denemeden bilemeyiz. Bu gerçekten çalışkan bir orkide olduğundan dolayı bu bir manta mint, bu arada söyleyeyim. Beyaz iri çiçekleri olan bir orkidem. Zaten çalışkan bir tip olmasa böyle hemen her yerden kök patlatıp hemen anında dal vermezdi yani. Ben çünkü başka orkidelerimde de baktım. Şimdi mesela kökleri çürüyordu. Yani toprağından çıkartıyordum falan. Başka bir saksıya dikiyordum. Bakıyordum bitki hani yeni kök vermiyordu ve bir süre sonra bütün köklerini çürütüp ölebiliyordu. Hani bu tamamen orkidenin biraz da huyuna bağlı. Yani her orkidede böyle olacak diye bir şey de yok. Ama şunu özellikle belirtmek isterim. Ben bu orkidemi e, tam cam kenarına koymuştum. Çok iyi ışık alıyordu. Belki çok iyi ışık almasından kaynaklı olarak gelişimini böyle hızlı bir şekilde sürdürdü. Yani bir bitki besini kullanmadım ben bunu ektikten sonra. E, bir gübre kullanmadım. Bunu da özellikle altını çizeyim. E, bazen soruyorsunuz hangi besinleri kullanıyorsunuz diye. Ben ayda bir e, böyle bazen e, sulama e, suyuna çok az miktarda gübre katıyorum. O da ayda bir oluyor. Yani her zaman olmuyor. Bunu belirteyim. Haftada bir katılan besinler de olabiliyor. Siz haftada bir katılan besinleri de kullanabilirsiniz. Ee, tamamen size bağlı, yani size kalmış bir şey. Şöyle bakın, burada yeni bir dalı geliyor zaten. Bir de şu orkidemi göstermek istiyorum. Ee, bu orkidem yani biraz dal vermekte geç kaldı açıkçası. Bakın şuradan bayağı büyük bir yeri patlattı. Yeni bir dalı geliyor. Ee, burası şişmişti. Ee, bir türlü patlatamıyordu. Ee, ben bunu direkt cam kenarına koyduktan sonra burayı patlattı. Yani iki gün içinde falan patlattı. Zaten patlamak üzereydi. Çizgi halinde görünüyordu. Bayağı bir çabaladı bunun için. O yüzden hani demek istediğim şey gerçekten bu mevsimde orkidenizin iyi ışık almasına çok çok dikkat edin. Gelişimleri bu şekilde hızlı bir şekilde ilerleyebiliyor. Yani siz en kaliteli gübreleri kullanın, en iyi besinleri kullanın. Siz orkideye gerekli şartları sağlayamazsanız eğer ki E, ne yaparsanız yapın o bitki gelişmiyor arkadaşlar. Önemli olan e, güzel bir şekilde bakım şartlarını ayarlayabilmek. Ben bunu zaten sayfamda e, birçok kez belirtiyorum. Orkideye nasıl bakılır. Önceki videolarımda da anlattım. Eğer e, kanalıma ilk defa geliyorsanız e, orkide nasıl bakılır? Önceki videolarıma bakarsanız görürsünüz. Bakın şurada mesela çok fazla yosunu var bu orkidemin. Bu yosunun bir zararı yok arkadaşlar. Bu zaten e, buradaki ekolojik dengenin sağlandığını, orkidedeki saksısındaki nem dengenin iyi oranda olduğunu gösteriyor. Yani bu yosunlar boşuna çıkmıyor burada. Demek ki doğal ortam gayet güzel bir şekilde sağlanmış ki bu yosunlar çıkıyor. Ha, bu yosunlar şöyle olur. E, tamamen saksıyı kaplar. E, kökleri göremezsiniz. O zaman ne yaparsınız? Böyle bir e, ince bir çubuk yardımıyla çubuğun ucuna bir pamuk e, takabilirsiniz ya da bir peçete. İnce bir çubuk yardımıyla şuradan temizlemeye başlarsınız. Ben o şekilde yaptığım zamanlar da oldu. Eğer kökleri göremiyorsanız tabii ki. Ama kökler görünüyorsa, bakın şurada benim köklerim görünüyor. Ee, kökler görünüyorsa sıkıntı yok. Zaten sulamayı köklerin rengine göre bak yapıyoruz. Bu kökler yeşil olduğu için suya ihtiyacı yok ama gri olsalar da sulama zamanı gelmiş demektir. Bunu da biliyorsunuzdur artık herhalde. Ee, anlatmak istediğim şeyler bu kadar arkadaşlar. Sorularınız olursa yorumlara yazın. Ben zaten hepsine cevap vermeye çalışıyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.